Ben de bir diğer güzide ilçemiz Haliliye'ye dönmek istiyorum. Sayın Vedat Doğar. Daha önce 2019 yılında bağımsız aday olmuştunuz Haliliye'den. Bu kez de Yeniden Refah'tan Haliliye için yine yola koyuldunuz. O dönemde bazı açıklamalarınızı görmüştüm. İşte engelli köyü gibi projeleriniz, ondan sonra maaşımı, benim bir ihtiyacım yok, ben ihtiyaç sahibi ailelere bağışlayacağım gibi sözleriniz vardı. İmar sorunu vardı, bunlarla ilgili söylemleriniz vardı. Bunlar hala geçerli mi ve Haliliye'ye baktığınızda, sahaya çıktığınızda gördüğünüz en büyük sorunlar neydi?
Teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. İlk önce tüm hemşerilerimin saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hanım kardeşlerimize saygı sunuyorum. Şimdi efendim ben 2018 yılındaydı tahmin ediyorum veya 2019 diyelim. Urfa Belediyesi'nin hantallığına isyan ettim. Yaptıkları işlerin iyi olmadığını, bu işlerde vatandaşa eziyet çektirdiklerini, vatandaşı hiçe saydıklarını, bu yüzden onlara karşı bir tepki hareketi olarak çıktım. Sonra çeşitli nedenlerle adaylığımdan vazgeçtim. Bu dönem Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Kasım Gülpınar'ın Urfa için sorumluluk almamız lazım dediğini, bana bunu sen de almalısın, Urfa'ya karşı sorumluluğun var. Urfa sizlerden bir şeyler bekliyor. Söz söyleme hakkınız olmaz dedi. Dolayısıyla siyasete girmiş oldum. Şimdi efendim, saha çok kızgın. Müthiş derecede ilgisizlikten yakınıyor. Urfa'nın merkezine iniyorsunuz. Bir platomuz var. Urfa bir dünya şehri, tarih şehri. Bizim bu tarihimiz, tarih şehrimiz hiçbir yerde yok. Alabildiğine kirli. İnsanlar diyor ki bakın lağımdan akan sular gidiyor. Yanda Köse'nin kebapçısı, solda bir amcanın kebapçısı, aşağı iniyorsunuz Nabi'nin tiritçisi, karcıların dükkanı, iniyorsunuz kuşçular kahvesi, giriyorsunuz eskici pazarı. Hiç bakılmamış. Turistlerin gelip oralarda dolaşıp Urfa'yı dışarıya çok iyi anlatabilmeleri mümkün değil. Dönüyorsunuz, Bağlarbaşı'na gidiyorsunuz.
Açık suya gidiyorsunuz. Devteşti'ne gidiyorsunuz. Karşıyaka Mahallesi'ne gidiyorsunuz. Bahçelievler'e gidiyorsunuz. İhmal edilmiş. Vatandaş kendileriyle ilgilenilmediğini söylüyor. Bıktık diyorlar. Aramaktan bıktık diyorlar. Bir değerli dükkan sahibi bana dedi ki şu telefonumdaki mesajlara bakar mısın? Buradaki yolda yolun şöyle yapılması lazımken suyun akarı gitsin. Yolu şöyle yapmışlar dedi, dükkanım su basıyor. Belediyeyi arıyorum. Ne olursunuz gelin. Burayla ilgilen, bana cevap ne biliyor musunuz? Nerenin temiz sulanmasını istiyorsunuz? Yıkanmasını istiyorsunuz. Tekrar diyorum ki yıkanmayla ilgili sorun yok. Yolun düzeniyle ilgili sorun var. Vatandaş burada sıkıntı yaşıyor. Lütfen gelin ilgilenin. Duyarsız. İlgilenmiyorlar. Şimdi bu vatandaşımızın hakkı bu değil. Memleketimizin insanı mazlum. Adaletsizlikten yakınıyor. Diyor ki belediyelerde müthiş bir adaletsizlik var. Siz adalet sağlayacak mısınız? Geldiğiniz zaman neler yapacaksınız? Bize söz verin. Söz veriyoruz. Bu arada bir kısmı da diyor ki bak ha, seçilirsen dönüş var mı? O partiye gider misin? Ben bununla da ilgili sevgili hemşerilerime Sayın Başkanımın müsaadesiyle söz veriyorum. Hiçbir partiye gitmeyeceğim.
Aile büyükleriyle istişare ettik, vatandaşlarla bir araya geldik, vatandaşın arzı, talebi, vatandaşla rica ettik, kıramadık falan yok değil mi başkanım?
Yok. İstifa ederim, bağımsız kalırım. Benim halkım bana ne derse ben onu yaparım. Ben halkımın emrindeyim. Halkımın dışında hiçbir şey düşünmeyeceğim. Bakın ben bir şey daha söylüyorum. Bu belediye reislerinin en büyük hatası ne biliyor musunuz? Halkı belediyeye ortak edememişler. Halkla belediye arasında bir kopukluk var. Ya halk niye belediyeye gitsin? Siz halkın ayağına gidin. Ben söz veriyorum değerli hemşerilerime. Ben her zaman aralarında olacağım. Belediyeyi kendilerinin mekanlarına götüreceğim. Hatta ben çok özel arkadaşlarıma dedim ki ya bana bir çadır ayarlayın. Ben her hafta 2-3 mahalleyi bir defada gideceğim ekibimle beraber. O mahallenin tüm sorunlarını anında çözeceğim, oradan çıkacağım.
Belediye bu şekilde hareket etmezse biz de diğerleri gibi önümüzdeki dönem vatandaşın tepkisiyle karşılaşırız. Bakın kardeşim, bu girişten sonra ben vatandaşlarıma bir şey daha söz veriyorum. Ben zaten onlar söyledim, siz de tekrar ettiniz. Hicap duyuyorum insanlarımdan. Ben belediyenin arabasına da binmeyeceğim dedim. Mazotunu da kullanmayacağım dedim. Ben bunları senet olarak veriyorum. Açık senet olarak veriyorum.
Peki başkanım, çok açık ve net bir şekilde söylüyorsunuz. Nihayetinde diğer başkan adaylarımıza da süre kalması açısından, yetmesi açısından
Ama ben üç şey söyleyeceğim, lütfen müsaade edin.
Daha yeni konuşmaya başladı, evet.
Tabii ki başkanım.
buyurun.
Şimdi öyle esnaflarımız var ki gidiyorsunuz bir metrekare dükkanda kundura tamirciliği yapıyor. Bugün Bahçeli Evler'de rastladım. Ya dedim Hüsnü Ünal vardı burada kunduracı. Ne oldu, Allah rahmet etsin. Dedi ki abi ben yapıyorum açıkta bu kadar bir metrekare dükkanda kısmetini götürmek istiyor. Ben bu esnafıma yıllık 3000 lira kira desteği vereceğim. Nereden vereceksiniz deyin. Ben belediyedeki bütün israfı önleyeceğim. Belediye israfçı olmayacak. Temiz, yaşanabilir bir ilçe yapacağım ilçemi. Ben bunu söz veriyorum halkıma. Belediye adaletli olacak, vicdanlı olacak, merhametli olacak, edepli olacak. Ben bunu sözünü veriyorum milletime. İkincisi, her iki üç mahallenin parklarında İstanbul'daki iş adamlarını aradım. Çok güzel karşıladılar. Kreş yapacağım. Anne ve baba işe gittiği zaman çocuklarını o kreşlere bırakacaklar. O kreşlerde de eğer aile çalışmıyorsa o anneler çalıştıracak. Parklarda onlara sosyal gereksinimlerini yerine getirebilecek şeyler yapacağım. Şimdi değerli kardeşim, bunlar yapılmayacak şeyler değil. Yapılacak şeyler. Benim Urfalı hanım kardeşim çocuğunu bırakacak yer bulamıyor gittiği zaman. Sorunları var. Maddi olanaksızlıkları var. Özel bir kreşe dünyanın parasını veremiyor. İki, süt ve mama desteğinde bulunacağım. Annelere süt ve mama desteğinde bulunacağım. Yine belediyedeki israfı önleyerek bunları yapacağım. Bakın belediyedeki araçların o siyah camlarını hep beyaza çevireceğim. Beyaza. İçindeki insanlar görünecek. Memleketimin insanı çalışanlarını görecek. Karanlık arabalarda gezmek yok. Belediyedeki araba israfına da son vereceğim. Arabalar uygun ve Rentable kullanılacak. Öyle arabayı al. Git, yok, o da yok. Bakın çiftçime de destek vereceğim. 5 ve 250 dönüm arasındaki çiftçilerime mazot desteği vereceğim. Ama ilk önce şehir içerisindeki fakir olan esnaflarımın, kirasını ödeyemeyen esnaflarımın, evi olmayan, dükkan mülkü olmayan esnaflarıma yıllık 3000 lira kira desteğini ben söz veriyorum ve yapacağım. Göreceksiniz. Daha çok şey var.
Yani
Başka
Müdahale etmez.
sürenin yetmesi açısından bir de şöyle.
programlarda inşallah, evet.